Şu içinde iki var, ikinin katı. Bu da ikinin katı, bu da ikinin katı. Biz bunu daha basitçe basitçe ele alabilmek için tümünü ikiye bölebiliriz.
Hocam cevap Ceyhan.
Bunu bölüyorum. Bunun cevabı Ceyhan'ın, evet. Bunu da ikiye bölüyorum. Bunu da ikiye bölüyorum, bunu da. Tümünü ikiye bölelim. Tabii en baştaki içinde iki olmadığı için bölünemeyecek. Şöyle kalacak. X bölü iki. Artı. Bunu ikiye bölersek y. Şunu ikiye bölersek iki z. yüzü ikiye bölersek elli. Böyle yaptık. Tabii böyle yapmadan da direkt en başta da değer verebilirdik. Tamamen bize kalmış. Şimdi biz bu yazılıştan şunu anlayacağız. Bunlar pozitif tam sayı. Burası tam sayı. Burası tam sayı. Bu da tam sayı. Bu da tam sayı. Burası da tam sayı. O halde bu da tam sayı olmak zorunda. Yani x bölü iki tam sayı olmazsa böyle bir eşitlik yazılamaz. Yani küsürlü ondalıklı olsa, şöyle iki bölü beş olsa biz bunu şöyle tam sayılarla bulup toplayıp bir tam sayı çıkaramayız. Bu nedenle şunu söyleyebiliriz. iki sayısı x sayısını bölecek. X kesinlikle ikinin katı. ikinin katı olacak. Değer verirken buna göre vereceğiz. Şimdi biz bu toplamın küçük çıkmasını istiyorsak temel yaklaşımımız şu olacak. Katsayısı büyük olana, katsayısı büyük olana az çıkarmak istediğimiz için mümkün olduğunca büyük sayı vermeliyiz. Çünkü toplamın elli olmasını istiyoruz. Ne kadar büyük verirsek toplamı o kadar çok yaklaştırmış oluruz. Toplama o kadar çok yaklaşırız. Şunlara da küçük vereceğiz o zaman. Buna verebileceğimiz en küçük değeri verelim. X'e ne verebiliriz? Pozitif dediğine göre sıfırı veremeyiz. iki veririz. Şuna iki versek bölüyorum. Burası bir artı y artı iki z eşittir elli. Karşıya atınca kırk dokuz gelecek. Y artı iki z eşittir kırk dokuz. Tabi burası çift. Sonucun tek olmasını istiyorsak y sayısı tek olmalı. Y'ye ne verebiliriz? Ona da mesela bir versek. Şuna da bir versek. Buradan bizim iki ya da şöyle yazayım, maviyle yazayım. iki z'miz kırk sekiz olur. iki z'miz kırk sekiz ise z'miz de yirmi dört olur. Z'miz yirmi dört. Şurada e, y'miz bir. Şurada üst tarafta da x'imiz iki oldu. Şimdi şunu şöyle yapayım. Şimdi toplamı x artı y artı z, x'imize iki dedik, y'mize bir, z'mize yirmi dört, yirmi dört, yirmi altı, yirmi yedi. yirmi yedi olabilir.
Hocam nereden aklına geliyor?
Evet, bunun sonucu yirmi yedi.